Çilek aromalımız, limon aromalımız ve kara üzüm aromalı kombu çaylarımız hazır. Şimdi bakalım çilekliği açıyoruz. Wow!
Oo!
Bayağı bir çok fazla çaykalanmışız. <laughs> Bu kadar çaykalarsanız
<laughs> Güzel şeyler de alıyor.
çok fazla atraksiyon olur. Bakın çok çaykalamayacaksınız.
Çok iyi fermente olmuş. <laughs>
Kombu çayımızı mayalamak için, ilk mayalandırma yapmak için malzemelerimiz. Ben 5 litreden mayalayacağım için 5 litrelik malzemeleri sayıyorum. 5 litre burada kaynar suyum var. 5 adet poşet çayım var. Poşet çay kullandığınızda o poşet çayın süzülme işlemi sizin için çok rahatlık olacak. Ama normal siz tabii ki poşet çayı yoksa normal çay da kullanabilirsiniz. Suyun içine atıp sonradan süzerek kullanabilirsiniz. 10 kaşık şekerimiz var ve burada bir sukubimiz var. Görüyorsunuz bu sukubi mayası, kombu mayası ve starter suyumuz. Bunda starter suyunun ayırma işlemini size ikinci fermentasyondan önce göstereceğim. Evet, 1 litre içinde 1 litre suya bir yemek kaşığı çay, 2 yemek kaşığı şeker ve yine maya ve starter suyunu atıyorsunuz. Evet, şimdi şekerimizi suya atacağız ve çayımızı atacağız. Onu bir demlemeye bırakacağız. Şekerimizi suyumuza koyduk. Şimdi çaylarımızı atıyoruz. Şöyle şekeri de karıştıralım ki şekerimiz erisin. Çaylarımız da iyice demini versin. Evet, bir defa karıştırıyoruz. Çayımızı ve şekerimizi attık. Şimdi bu şekilde demlemeye bırakıyoruz. Yani bir gün boyunca demlendireceğiz ki böyle rengi iyi olsun, tam böyle çayın tadını alsın diye. Bir gün boyunca bunu bekleyeceğiz. Hem de güzelce soğuması için bir gün veya 12 saat bunu demlendirmeye bırakıyoruz. Bu mayamızı da çayımız iyice demini alıp soğuduktan sonra bunu atacağız. Evet, şimdi demlendikten sonra o işlemleri demledim. Çay demledikten sonra bir gün beklettim ve poşet çayları çıkarttım. 12 saatte bekletebilirsiniz. Güzelce bakın rengini aldı. Şimdi burada kombu mayamız var. Kombuçamız, mayamız ve starterımız var. Yani bu suyumuz starter oluyor. Şimdi bu mayamızdan ve suyumuzdan çayımıza koyup ilk fermentasyonu başlatacağız. Şimdi bu mayamızı alıyoruz. Bakın kombu mayamız. Şöyle koyuyoruz mayamızı. Şimdi mayamız yine duracak. Mayamız içinde duracak. Üstünde yeni bir maya oluşacak. Bakın bu da benim oluşan yeni mayam. Mayamız mayaladıkça çoğalıyor. Evet. Suyumuzdan da atıyoruz.
Su bardağı kadar da suyumuzdan attık. Öbür mayamızı da saklıyoruz bir daha mayalamak için. Evet, bu şekilde. Şimdi tahta starterımızı koyduk. Şöyle tahta kaşıkla bir karıştırıyoruz. Kombumuzu mayaladık. Şimdi ilk fermentasyon için 7 gün boyunca güneş ışığı almayan oda ısısında bir yere koyuyoruz. Soğukta olmayacak. Soğukta olursa fermentasyon işlemi olmuyor. O yüzden oda ısısında 7 gün boyunca bekleteceğiz. İlk fermentasyon tamamlandı. Bakın mayamızın üstünde bir maya daha oluştu. Şurada şöyle bakıyorsunuz. Bakın şu attığımız mayaydı. Üzerinde bir maya daha oluştu. Ve bu maya bekledikçe aynı onun gibi kalınlaşacak, büyüyecek. Yani mayanız siz mayaladıkça çoğalmaya devam edecek ve siz de bunu ister sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz, ister daha çok kombu çayı mayalamaya için kullanabilirsiniz. Şimdi 7 gün mayalandı. 7 gün sonunda bu mayamızı, scoop'umuzu alıyoruz. Şöyle aldık, attık. Şimdi bir milim kadar da ilk fermentasyon tamamlanmış, 7 gün mayalanmış kombu çayımızdan da 250 milim kadar buna koyacağız ki bir sonraki mayamız için başlangıç suyumuz, starterımız olacak. Mayamızı da ayırdık. Başlangıç suyumuzu, starterımızı da koyduk. Eski mayamız altta, yeni mayamız üstte. O da aynı bunun gibi durdukça kalınlaşacak, büyüyecek. Evet, bu mayamızı da oda ısısında ağzı tülbentle kapalı bir şekilde saklıyoruz. Ağzını kapakla kapatmıyoruz. Hava alıp beslenmesi gerekiyor. Oda sıcaklığında bir dahaki mayalama sürecine kadar bu şekilde bekleyebilir. Ama çok uzun süre bekletmeyin. Çünkü mayamız bu suyu da ne yapıp onunla beslendiği için suyu bitirebiliyor. O yüzden çok fazla da bekletmeden devamlı mayalamamız gerekiyor. Çaylarımızı aromalandırmadan önce şöyle tülbentten süzelim ki, çünkü içinde tortu kalıyor. Böyle tortusunu bakın, şu tortuları almak için tülbentten süzdük. Bunlar böyle kötü görüntü olabiliyor. Evet, kombu çayımızı şimdi güzelce süzdük. Ve aroma içinde ben kara üzüm suyu, Karadeniz'in kokulu üzümlerinden, Isabella üzümünden kara üzüm suyu kullanacağım. 1 litrelik şişemin içine, 1 litrelik şişemin içine 5'te 1 oranında, 5'te 1 oranında yani 200 milim kara üzüm suyu koydum. Kendi yaptığım doğal kara üzüm suyu. Şimdi kombu çayını üstüne boşaltacağım. Evet, çayımızı da böyle üzerine koyuyoruz. Bunu da çilekli yapacağız. Dondurulmuş çilekleri biraz şekerle püre haline getirdik. Suyunu çıkarttık ve kombu çayımızı tatlandıracağız. Kombumuzu da limonatalı yapıyoruz. Limonata yaptık. Biraz yoğun kıvamlı yaptık. Ve yine 5 lira oranında koyduk. Burada çilekli, burada kara üzümlü. Kombu çaylarımız hazır.
Kara üzümlü, çilekli ve limonatalı kombu çaylarımızı hazırladık. Oda ısısında 7 gün daha fermente ediyoruz ve sonra buzdolabında saklıyoruz ve tüketiyoruz. 7 gün sonra tüketebiliriz. Gaz çıkışı olduğu için böyle açtığınızda böyle bir yoğun gaz çıkışı olabilir. Ona dikkatli olun. Evet, şimdi 7 gün sonra görüşmek üzere.
Kombu çaylarımız ikinci fermentasyonu tamamladı. 7 günde oda ısısında bu şekilde mayalandı. Bu çilek aromalımız, en baştaki çilek aromalımız, limon aromalımız ve kara üzüm aromalı kombu çaylarımız 7 günden sonra tüketmeye başlıyoruz.
Hazır.
Ama 7 günden sonra bunları mutlaka buzdolabında muhafaza etmemiz gerekiyor. Fermente işlemini durdurmamız gerekiyor. Böyle oda ısısında bekletirsek bozulmalara yol açabilir. Evet, şimdi bunları tadını deneyerek test ediyoruz.
Tortu oluşmuş.
Çünkü çileği direkt püre yaptığımız için bu şekilde tortu oluştu ama sorun değil. Onu içerken orasını döktüğünüzde sıkıntı olmayacak. Tatta herhangi bir problem yok. Limonlu da tortu oluşmamış ve karaüzümde tortu yok. Tortu işte o iyi süzemezseniz tortu oluşabiliyor. Onlarda sıkıntı yok.
Evet, şimdi çileklerimizi deniyoruz. Bunlara böyle patlamasını istiyorsanız çaykalamanız gerekiyor ama patlamasını istemiyorsanız böyle hafiften açsın, ben atraksiyonu sevmiyorum derseniz çaykalamadan açın. Biz hafiften çaykaladık ki biraz atraksiyonu seviyoruz ailecek. Şimdi bakalım çilekliyi açıyoruz. Wow!
Oo!
Bayağı bir çok fazla çaykalanmışız. <laughs> Bu kadar çaykalarsanız
<laughs> Güzel şeyler damlıyor.
çok fazla atraksiyon olur. Bakın çok çaykalamayacaksınız.
Çok iyi fermente olmuş.
Evet, şimdi bakalım. İşte böyle içemezsiniz ama. Şişe bitti. Ama asitliği gayet yerinde ya. Şeker oranı da güzel. Gayet güzel bir gazoz yani. Tavsiye ediyorum. Limonluyu da açalım. Limonluyu çaykalamayalım. Gördüğünüz gibi çaykamadığınızda çekmiyor. Limonu deneyelim. Bunu da limonatalı yaptık. Limonatalı asit oranı biraz daha az oluyor. Limonun asit çok olması lazım, az oranıyor. Bakın çilekli ve kara üzümde asit oranı çok fazla.
O yüzden çok patlıyor.
Açarken çok çaykalamayacaksınız hiç. Direkt açacaksınız. Limonatalı da çok harika bir lezzet. Kara üzümlü de öyle. Afiyet olsun. En sağlıklı tarifler sizinle olsun.